YouTube kanalından herkese merhaba dostlar. Bybit Türkiye ile yine para kazanmaya devam ediyoruz. Yine yeni bir etkinliğimiz var. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Etkinliğimize katılım koşulları çok basit. Etkinliğimiz Milyonerlerin Yolu devam ediyor. Ödül havuzumuz tam 100 milyon TL. Evet, yanlış duymadınız. 100 milyon TL. Etkinlik kapsamında iki alt etkinlik bulunuyor. Önce onlara değineyim. Birinci etkinlik ilk yatırımı yapana 25 USDT'ye kadar kazanma. Bu işte ödül 1'de TL ya da dilediği kripto varlık cinsinde minimum 2,5 dolar değerinde ilk yatırım yapan işlemciye 7 dolar. Dilediği kripto varlık cinsinde minimum 100 dolar değerinde yatırım işlemi yapanlara 20 dolar. Türk lirası ile minimum 100 dolar değerinde ilk yatırım işlemi yapan kullanıcılar ise 25 dolar USDT kazanacak. Burada ödül 2 ve ödül 3 ilk yatırma kuralı var. Burada diyor ki Bybit TR dilediği varlıklarda minimum yüzde işlemi yapan kullanıcı ödül almak kazanacaktır. Kullanıcılar Bybit TR ilk yatırma işlemi yaptıktan sonra 7 gün içinde toplamda ya da tek seferde yani parça parça da yatırabilirsiniz. Kullanıcıların 100 dolar yatırma görevinden ödül alabilmeleri için ilk yatırma işleminden sonraki 7 gün içerisinde 100 dolar net yatırma tutarına erişmesi gerekmektedir. Bakın, parayı yatırıp hemen geri çekmeyin. Bu arada etkinlik 1'de görevlerini tamamladığı bir etkinlikten ve maksimum 25 USDT kazanabilir. Yani bu etkinlik 1'de maksimum 25 USDT kazanabilirsiniz. Ona göre yatırma yapın. İkinci etkinliğimiz ise bu genelde yeni kullanıcılar için. İlk kullanıcıların çoğu yapmıştır zaten bunlar. Mevcut kullanıcılar zaten yapmışlardır bunu. İkinci etkinliğimiz alım satın spot işlem hacmi yarışması tarzında. Yine etkinliğe kaydı olarak yeni kullanıcılar etkinlik biçiminde ulaşan hacim seviyesine karşı gelen USDT ödülün sahibi olacak diyor burada. Spot'ta 10.000 dolar yaparsanız hacim 5 dolar, 25.000 dolar 10 dolar, işte 1 milyon dolara 500 dolar, 50 milyon dolara 10.000 dolar gibi ödüller var. Etkinlik 15 Eylül'de başladı. 31 Ekim'de sona erecek. Tabii acele etmekte fayda var. Ödüller etkinlik bitiminden 7 gün içerisinde yatırılacağı belirtiyor. Etkinliğe nasıl katılıyorsunuz? Videonun açıklama kısmında kampanya linki var. Hesap oluşturun Bybit TR. Hesap oluşturduktan sonra burada hemen katıl butonu var. Hemen katılın butonuna tıkladıktan sonra para yatırma işlemini yapıyorsunuz ve etkinliğe katılmış oluyorsunuz veya da hacim yapıyorsunuz. Bakın, etkinliğe katılmadan, buradan hemen katılın demeden para yatırma yapmayın. Etkinliğe katılamazsınız. Ödül kazanamazsınız.
Sıralamayı tekrar söylüyorum. Bybit TR'de hesap oluşturuyoruz. Hesap oluşturduktan sonra etkinlik sayfasına gidiyoruz. Etkinlik sayfasına hemen katıl diyoruz. Yani buradaki butona tıklıyoruz. Daha sonra etkinlik 1 ve etkinlik 2 görevlerini yaparak ödüllerden yararlanıyoruz. Yapacağımız işlem bu kadar. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Her şey gayet şeffaf ve basit. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.